Bir taraftan rüzgar, bir taraftan rüzgar, diğer taraftan sen. Kurşun ağırlığında adımlarım, acılara yürüyorum, sabahlara. Bana sesinin nehirlerinden çağlayanlar getir. Dökül bozkırlarıma. Taştı sabrımın ırmakları. Spartaküs gibi kırdım zincirlerimi. Anlıyor musun? Susarsam sanki içimde bir orman tutuşacak. Sesim kanayacak. Kayak kartalları gibi gökyüzünü yırtmak geliyor içimden. Tüm masum cümlelerim ürküyor en kestirme uzaklıktan. Gök gürültüsü bile korkuyor küskün yağmurlardan. Gökyüzünde yıldızlar sönük ve ay çıkmıyor. Hava yine soğuk. Kasırgalar sert esiyor. Göğsümüze saplı kırk kanlı hançer. Saklı kalmış yürekte binlerce hüzün.